Sayın Hakan Fidan.
Заявление Стива Виткоффа о том, что
Sayın Steven e, demeçlerine gelince İstanbul görüşmeleri, Nisan iki bin yirmi ikideki görüşmeler e, temel olarak alınabilir Ukrayna e, sorunu çözümü için ben bunu duymadım açıkçası ama şunu teyit edebilirim size.
проект Стамбульской договоренности апреля две тысячи двадцать второго года может взять за основу украинскому урегулированию, я его не слышал. Лишь скажу, что таким утверждением неоднократно выступал Владимир Путин, президент Российской Федерации.
E, bu görüşle defalarca Sayın Putin zaten söyledi, demeçler verdi.
Напоминаю о том, что
Bizim devlet başkanımız defalarca söyledi. Biz İstanbul'da bulunduk.
в
Orada e, belki de
одном часе, может быть, или до подписания полноценного договора на основе предложенных украинцами.
neredeyse bir ramak kala paraflanması için, imzalanması için ramak kala bu anlaşmaların, ama Johnson, Boris Johnson bunu yasakladı dedi.
Но Борис Джонсон запретил это делать. Глава украинской делегации на тех,
Ee, ve Ukrayna delegasyonunun o zamanki başkanı,
который возглавляет фракцию «Слуга народа» в Верховной Раде, по интервью
yani Halka Hizmet Partisi'nin de başkanı olan kişi bir kamuya açık şekilde şunu söyledi.
публично подтвердил это, что они были готовы
Evet, bu doğruydu. Biz anlaşmayı imzalamaya hazırdık üç sene önce
три года практически, но им запретили
ama bize yasakladılar.
руководители этого режима, который находится в Брюсселе.
Bu rejimin e, yöneticileri, Brüksel'deki yöneticileri, Washington'daki yöneticileri, Londra'daki yöneticileri yasakladılar dedi.
Принцип Стамбульской договоренности, прежде всего, отказ от вступления в НАТО, отказ от
Prensip olarak, ilk olarak İstanbul Anlaşma, İstanbul görüşmeleri nedir? NATO'ya girmekten vazgeçiyoruz.
баз, отказ от военных учений с участием иностранных
E, orada askeri üsler bulunmayacak. E, yabancı ülkelerin katılımıyla bir askeri tatbikat yapılmayacak ve aynı zamanda uluslararası garantiler alacaktır demişti.
статуса и получение гарантий безопасности пяти Совет Безопасности ООН, Турции, Германии, там, других желающих
İşte güvenlik e, anlamında Almanya'dır, Türkiye'dir ve diğer e, talep eden ülkelere belki olabilirdi.
предусмотрено. Вот сломали и решили подождать, смотреть, в какую сторону будет клониться.
İşte bütün bunlar ne oldu? Olmadı, kırıldı, bozuldu. Ve e, bekleyelim dediler. Bakalım e, hangi yöne doğru evrilecek bu savaş dediler ve işte bekleyip gördüler. Dolayısıyla e, Amerika ile görüşmelere gelince e, Riyad'daki görüşmelerimizden sonra biz şu kanıya vardık ve şöyle anlaştık.
Насчет встреч с американцами после переговоров в Эр-Рияде мы договорились наладить восстановление общения всех
E, diyalog kanallarımızın yeniden kurulması konusunda anlaştık. Tüm konuları kapsayacak şekilde.
связей
Diğer taraftan da e, tüm alanları da e, kapsayacak şekilde uluslararası e, konuları da dikkate alarak Ukrayna tarafı aynı zamanda bu anlamda bir özel temsilcisini de e, e, tabii Amerika hem Ukrayna konusunda özel temsilcisi hem e, Orta Doğu konusundaki özel temsilcisini belirleyecekti.
международным делам Украины, Ближнему Востоку, разумеется, но самое простое, самое несложное, это мы это предложили, наладить нормальную работу посольств.
Ama belki de en sadesi, en basiti, zor olmayanı ise e, zor olmayanı ise ki bizim teklifimizdir bu. E, büyükelçiliklerin çalışmalarını karşılıklı olarak normalize etmek, tekrar Moskova'da ve Washington'da bunları yeniden çalışmalarını canlandırmak.
Цели состоятся на прошлой неделе два таких технических предварительных контакта.
Geçen hafta bu anlamda iki teknik düzeyde teknik, teknik düzeyde iki görüşme gerçekleştirildi.
На этой на этой неделе
E, bu hafta ise e, kapsamlı e, istişareler yapılacaktır ki umut ederim ki e, yapay suni e, engellerle karşılaşmayız.
состоятся полноценные консультации, которые, я надеюсь, искусственные препятствия, нагроможденные демократическими администрациями в Соединенных Штатах за последние
Demokratik Amerika Birleşik Devletleri'ndeki demokratik yöntemlerle engellerle karşılaşmayız.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Ukrayna'daki savaşın durması konusunda büyük bir hassasiyet göstermekte. Bu noktada Türkiye'nin elinden geleni yaptığını da görüyoruz savaşın başlangıcından itibaren. Son günlerde Amerika ile Rusya arasında yapılan görüşmelerde gündeme gelen güvenlik garantileri ve diğer konular bizim de yakından takip ettiğimiz konular. Prensip itibariyle Türkiye barışa katkıda bulunacak her türlü adıma atmaya hazırdır. Ama bu spesifik konuya gelince meslektaşım Sayın Lavrov da ifade etti. Burada şu anda ortaya nasıl bir manzara çıkacak ve burada nasıl bir kompozisyona ihtiyaç duyacak, bu konuda gerekli teknik hazırlıkları biz yaptıktan sonra Cumhurbaşkanımız gerekli kararı verecektir. Ama şu anda konuşmaları, görüşmeleri yakından takip ediyoruz. Türkiye her zaman için her türlü kolaylaştırıcı, hızlandırıcı rolü üstlenmeye hazırdır. O rolü de oynuyoruz. Kamuoyuyla paylaşılan var, paylaşmayan var, paylaşılmayan var. Amacımız bir an önce bu yıkıcı savaşın durması ve bölgedeki yaraların sarılmasıdır.